Siz herkese merhaba, ben Samet Bella, bugün sizlerle beraber ne mi yapacağız? Troll eşyaları. Bu farklı bir troll eşyaları. Daha doğrusu bir dakika lan. Böyle miydi, ben yanlış yapmıyorum değil mi? Unuttum lan. Bak, unuttum, yok. Heh, tamam, aklıma geldi. Neyse yine bu komut bloğu istiyorsanız, komut bloğu demişim, kodu istiyorsanız bir altındaki link de var. İndirirseniz sevinirim. Ve videoma like, yorum yaparsanız da sevinirim. Abone olup da 46 abone olmuşuz. 50 abone olursak sevinirim. Eşyalar bunlar beyler. İlk benim bildiğim kadar tanıtayım. Şu yine koyduğunuz eşyaları siler. Şu. Bunları hiç denemedim. Bu TNT'li olta. Atıyorsun TNT patlıyor. Bundan dakika bir çıkıyor. Yani şimdi bunu kırdığım zaman içinden bu çıkacak. Ben bunu şöyle yok ederim. Yani o hiç durmaz, durmadan çıkacak. Tanıttığımı şöyle yukarı alayım. Şimdi bu ne? Gelsin oraya. Değil mi? Diyelim elinizde kazma var. Buna vur. Bu hiç gitmez. Hiç gitmez, hep durur. Ama buna tıklayınca siler. Şimdi sıradaki link block. Oo, yıldırım çarpıyor. Yere dersiniz oraya yıldırım. Bence bu da güzel. Bu neymiş? Bu da 100 diamond. Yok, bu da taş. Normal bildiğiniz taş. İçinde bunu kırdığın zaman daha küçüğü var ama ne anlama geliyor hiçbir fikrim yok. Bunu da kırdığın zaman bu anlama geliyor. Bir de şunu yapalım. Bu diamond. Evet. Hop. Tabi diamond kırdığınız zaman direkt alt içinden TNT çıkıyor. Bu kadar basit. Yani bildiğiniz troll eşyaları daha iyi bu. Bunu buraya koyalım. Bu neymiş? Bu ne lan? Ha. Neymiş bunlar? Herobrine. He. Join'e tıkladığın zaman Herobrine önüne girdi diyor. Hello. Yani arkadaşı kandırabilirsiniz. Şu an konuşuyor. Hello dedi. Şu an Herobrine tablet. Sorry. Bu da siliyor zaten. Bu o işe yarıyor. Evet. Bu ne işe yarıyor? Bu da sahte Herobrine.
Ha, gerçekten güzel. Bu da sahte araba. Gördüğünüz gibi manyak bir şey. Ben beğendim. Gerçekten de güzel. Neyse millet, daha çok tek komut blok istiyorsanız videosu, videoma like, yorum, abone yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize bakın ve bu kodu istiyorsanız videonun altındaki indirme linkte var. Kendinize bakın. Bay bay. Dibine kadar gireceksiniz, öyle basacağım. Şu an arabayı itiyorum ben bunu. Ha, girdi. Şimdi bunu kısacası böyle oynamayın. Böyle zor sürersiniz. Böyle oynayın. Şimdi T'ye bas. Böyle W'ye basan gitmez bu. T'ye basacaksın. Şurada start var. Start'a basacaksın.